Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Piggy hardcore mod açık oyun, hardcore mod açık oynayacağız arkadaşlar. Hardcore modda burada ayarlar şey gözüküyor arkadaşlar. Burada ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben tıklamışım tabii arkadaşlar. Başlıyoruz oyuna arkadaşlar. Saklanayım da domuzumun kafasına vursun. Kırmızı anahtar, bunu, bunu görmek hiç aklıma gelmemişti abi. Arkadaşlar şansım şansıma küsün ya. Arkadaşlar çok kısa sürmesin diye bir el daha göstereyim. Bir el daha açacağım arkadaşlar. Ama bu sefer inşallah karnaval seçerler arkadaşlar. Aa, öp be, galeri seçmeyin. Alışveriş merkezi bile daha iyi. Hadi da galeri. Birden fikrim değişti. Alışveriş merkezi daha zor. Hadi bu sefer ölmeyeyim ya, ölmeyeyim. Piggy'ler etrafımızı sardı.
Yalnız iyi ki traitor seçmedik ya. Yine gizlice gelip beni öldürürlerdi. Niye seçmediler diyorum. Zaten şu an zaten traitor seçilmiyor ki şu an. Infection seçilmiş. Ne yapıyor bu arkadaşlar? Tamam bırak bak arkadaş olalım. Aa bıraktı. Şu an Piggy gözükmüyor. Arkadaşlar Piggy gözükmüyor şu an. O kadar karanlık ki her yer. Hardcore modun zorluğu arkadaşlar. Bunlar oyunun bug'ını yapıyor ya. Ben onu hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Oyun sana kol. Anlaşalım mı Piggy kardeş? Evet, anlaşmayı istemiyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar bunun tek istediği şey beni öldürmek vallahi. Bana öyle geldi. Sarı yer açılmış mı bakayım. Açık değil ama buradan Piggy'nin Piggy'nin sesi geliyor. Doggy nerede ya? Öldürme abi. Yalnız Doggy'yi bulsam Sıkıcı doldurursa. Allah'ım yarabbim bırak işte ya. Kardeşim altı dakika bunu yaptırtma bana. Benim hala merak ettiğim bir soru var. Dogi hala nerede? Nereye kayboldu? Arkadaşlar görüyor musunuz nasıl bir bak? Arkadaşlar. Çok iyi. Piggy'yi biraz oyalayacağım arkadaşlar şimdi burada. Derken aç diye bırakıp gitti. Evet, gitmemiş. Ben oyalıyorum bunu. Tek ben mi kaldım? Böyle bak. Lan. Hı. Bana gelmiyormuş. Arkadaşlar hardcore modu sevdiyseniz sevdim yazın. Sevmediyseniz de sevmedim yazın arkadaşlar. Ben bundan pek memnun değilim. Hiçbir şey göremiyorum çünkü. Ya beni bırakmayacaksın değil mi be Piggy'ye? Kardeşim bırak bizi. Kardeşim bak bizi bırakmazsan kaybedeceksin oyunu. Bizimkiler tabii bir şey yaparsa. Lazere değiyordum az kaldı.
Ya Doggy'yi bütün haritada arasam bulamıyorum ya. Şaka yapıyorsun valla. Hadi aç, gidebilirsin. Koş Doggy cik cik, koş Doggy. Şimdi bas gaza Doggy yapıyoruz arkadaşlar. Bas gaza Doggy, bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Hani bana burada. <clears throat> Şuradan çıksam. Arkadaşlar ben böyle yap böyle yapmaya alıştım. Lan! Arkadaşlar oraya gideyim dedim, öldüm ya. Evet arkadaşlar, bunun bir, bunların bir şey yapacağı yok. Kaybedecekleri belli. Bu, bu, bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.